Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapacağımı bilemedim dedim, kendimi birazcık da geliştiriyorum. Geliştireyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi çok fazla teşekkür ederim. Hepiniz bana abone oldunuz, destek oldunuz. yüz yirmi üç yirmi üç abonemiz var arkadaşlar artık. Bunu en güzel bir şekilde arkadaşlar ee, kutlayacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Dedim arkadaşlar bir tane Subway Surf videosu yaptım. Ama yalnız çok sıkıcı ya. Arkadaşlar bence hızlanılmış modda girelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada neden videoyu dondurduğumu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü dedim erkek adama yakışmaz arkadaşlar yavaş modda. Hızlanalım sonra gelelim arkadaşlar. Videoyu o yüzden orada bir dondurdum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bize yavaş modda yakışmaz. Hızlı modda oynayabilirsiniz. O, o yüzden arkadaşlar o yüzden oynadım. Hızlı olmaya başladı. Ama arkadaşlar hafiften korktuğum için kaykayımı aldım. Hadi. Süperiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi çok adam bilmez daha doğrusu. Ben P U B G videoları çekerek başladım. Sonra içerisinde short videoları çekerek arkadaşlar çok fazla geliştim. Sonra yüz yirmi üç abonem oldu. Tabi bu çok fazla değil. Tabi sizin yardımlarınızla arkadaşlar yavaş yavaş. Arkadaşlar hedefim iki yüz abone. Like'ları badanın arkadaşlar. Unutmayın abone olup like atmaya. Atmayı abi ya. Böyle iş olmaz. Evet arkadaşlar şöyle kutumuzu açalım. İçinden o on tane yine alalım arkadaşlar. Bu bize çok lazım olacak abi işte. Neyse arkadaşlar reklamı geçiyorum sizin için. Hadi bakalım arkadaşlar, reklamı sizin için geçtim hemen orada kestim. Arkadaşlar bu arada hastayım yemin ederim. Az geçmiş olsun abi, yorumlarınızı da alırım. <coughs> Hadi bakalım arkadaşlar biraz kaykay falan bakalım ya. Ne kadar paramız var? Ya bunu alabiliyoruz mu? Çok güzel kaykaymış ama paramız yetmiyor. Arkadaşlar en çok sevdiğim kaykay burada. Tahmin edin hangisi? Sadece tahmin etmenizi bekliyorum. Hangisi? Dur, durdurun oyunu, yorumlara yazın.
Arkadaşlar az önce biz neyden konuşuyorduk? Unuttum. Arkadaşlar benim en sevdiğim bu. Arkadaşlar az önce biz neyden konuşuyorduk? Ee, hayır ya, istemiyorum. Arkadaşlar bir oyuna daha girdik. Arkadaşlar bu sefer geçmeyeceğim arkadaşlar. Böyle yavaştan yukarı doğru gidelim. Arkadaşlar yavaş yavaş büyüyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Az önce bir sanırım böyle şeyden konuşuyorduk. Ha arkadaşlar. Ha şeyden konuşuyorduk. P U B G'den falan işte. P U B G ile başladık videoya. Sonra Shorts'ta kendimi büyüttüm arkadaşlar. İşte öyle. Sonra da arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Shorts'ta yüz yirmi üç abonem oldu. Çok teşekkür ederim. Ederim arkadaşlar. Şimdi iki yüz abone hedefimiz. Arkadaşlar video çekmek için P U B G'yi yükledim. Dedim artık insanların önüne çıkacağım. Sonuçta Shorts'ta artık büyüdüm arkadaşlar. Artık böyle bir video, videolar yapınca insanların karşısına çıkarım. Hem de arkadaşlar artık çok kasma yok diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar ben de P U B G videosu yapmak istemiştim. Ama arkadaşlar vakit geçmedi. Abone falan artmadı. Ben dediğim sizi videosuz bırakmayayım. Güzel bir video yapayım. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar güzel ama sıkıcı. Abi son anda, son anda düştüğüm. Son anda kaykayı almasaydım bitmişti. Hiç nefret ederim arkadaşlar şu ayakkabıdan. Çok fazla zıplatır insanı. Bazen onun yüzünden o kadar yanmışlığım var ki. O kadar kaybetmişliğim var ki arkadaşlar. Nefret ediyorum ya o ayakkabıdan ama bir, bir kez de olsa alalım arkadaşlar. Normalde zaten almıyoruz. Çok fazla yukarı çıkıyor ya. Bir tane daha çıktı ya. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar sanırım bu iş böyle olmayacaktı dedim ama arkadaşlar hızlanmaya başladı. Yok şimdi arkadaşlar tamam, asıl oyun şimdi başlıyor arkadaşlar. Çünkü dedim bir anda ya bir çok yavaş video kesecektim. Boş yere kesmiş olmadık videomuzu. Hadi lan biraz daha hızlı. Erkek adam dediğin çok hızlıyla oynar.
Hadi lan biraz daha hızlı. Hadi biraz daha hızlı. Yiyip yanacağız şimdi. Sonra insanlar bize gülecek. Lan! Abi böyle iş olmaz ama. Ne çıkacak? Ha bu kaykay bizim neyimize işe yarasın? Sadece sürmeye işe yarıyor. Neyse arkadaşlar. Bir tur daha girdim. Ama arkadaşlar bence bu boş iş arkadaşlar. Bence videomuzu sonlandırabiliriz arkadaşlar. Ne bileyim ben. Sonlandırsak mı videomuzu acaba? Arkadaşlar sizin için biraz daha çekeceğim. Video biraz daha uzatacağım daha doğrusu videoyu. Arkadaşlar zaten ben videoyu çok izlenmeyecek için o kadar zahmet çekmek istemiyorum daha doğrusu. Ama belki izlenir diyorum ve arkadaşlar birazcık da olsa uzatıyorum videomuzu. Ama arkadaşlar izlenmeyecek bu. Lan! Arkadaşlar videoyu siz geri sarıp izlersiniz orasını. Ne oldu video arkadaşlar? Şeyin içinden geçti lan otobüs. İşte tren şeyin içinden geçti. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle şey var ya arkadaşlar, işte bu. Bu var ya, bunun içinden geçti tren. İşte bu. Şimdi altından geçeceğim. Bunun bak altından geçtiğim şeyin içinden geçti az önce tren. Gerçi arkadaşlar bu her zaman olur ama böyle olmaz ki. Her neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.